Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni. Gelin buraya lan, gelin. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu aralar çok video istiyorsunuz. Ben de sizlere video çekmek istiyorum her gün. Ee, böyle bir iki tane, üç tane falan. Ee, ördeklerin yeni yeri burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kafesimizi biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Ercan abi getirmişti. Bunu buraya aldım arkadaşlar. Orasını kapattım. Şöyle şurasını güzelce kapattım arkadaşlar. Ondan sonracığıma bir tane sulukları orada var. Dur oğlum. E, yemlikleri orada var. Şöyle bir tane daha içinde su var onun. Dedim belki böyle ayaklarını falan e, suya sokarlar diye. Şöyle yeşilliklerini şuraya koydum arkadaşlar. E, evet çocuklar, ne haber? Beğendiniz mi lan yerinizi? He? <laughs> Maşallah maşallah. Çok güzel arkadaşlar, böyle güzelce yeşillik yesinler. E, bunlar geçsin böyle biraz daha. Çok yüzme istiyorsunuz ama yüzdür falan diyorsunuz. E, maalesef havalardan dolayı pek bunları yüzdürmek istemiyorum. Biraz daha böyle büyüsünler. Ondan sonra güzel bir yüzme videosu çekeceğim arkadaşlar inşallah. Şöyle bunların yeri şöyle bir de içeri gireyim arkadaşlar. Evet geldim babacıklar. Hemen beni takip ediyorsunuz ya. Olmuyor ki böyle ya. Maşallah maşallah. Şöyle arkadaşlar e, suyu burada, yemi burada. Şöyle güzel bir su da koydum onlara arkadaşlar. Yeşillikleri orada. Kafesleri burada. E, çünkü içerideki brahmaları biraz e, pisletmişler. Yani şöyle kafesi buraya koydum arkadaşlar. Şu kadar bir boşluk var. E, buradan içeri girerler diye tahmin ediyorum. Akşam da bunların üstüne battaniye kapatacağım. E, burası zaten güzel yani. Öyle rüzgar fazla almıyor burası. O yüzden burada böyle güzelce ne duracak bizim hayvanlarımız. Değil mi çocuklar? Ha, gel gel. Gel sen hadi gel böyle suyun içine koyayım bakayım ne yapacak. Ha, hadi. <laughs> Durmuyor. Yok, suyun içine durmuyor. Su da biraz soğuk. Ama dışarıda arkadaşlar biraz daha büyüsün inşallah. Ee, ondan sonra bunları güzelce yüzdüreceğiz arkadaşlar. Yer, yerleri böyle arkadaşlar. Artık burada besleyeceğiz bunları. Çünkü çok fazla brahmaların paçalarını bayağı bir pisletmişler. Suları acayip pisletmişler yani. Heh, heh, abone olun değil mi? <laughs> Bunlar da benden ya arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani bunlar da böyle burada büyüsünler arkadaşlar. Kafeslerini şöyle gördüğünüz gibi buraya koydum arkadaşlar. Güzel, zaten bir e, sıkıntı yok. Fazla rüzgar da almıyor. E, bu aralar böyle güneşli gidecekmiş bir iki gün. Bunların da yeri böyle buradalar maşallah. Aa, nasıl elimi yiyor. Nasıl, dur dur. Gel hadi gel. Gel sana böyle elimden yem vereyim. Hadi yiyeceğiniz mi çocuklar? He, yiyin bakayım. Ye, ye bakayım. Ha, nasıl ye? <laughs> Üçkağıtçılar size. Bakalım bakalım şöyle. Gelin bakalım suyun içine girin ya. Hadi, hadi bak şuraya gelin. Buraya gel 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 gel. İlk defa yani kendim ördek besliyorum arkadaşlar. Bunlar da bize nasip oldu böyle yabani ördekler. Bakalım bir kardeş demiş ki abi büyüyünce renk atarlar inşallah demiş. Bakalım inşallah nasıl bir renk olacak. Lan elimi nasıl gıdıklıyor seni şikayetçi ya. Bak buradan da su içebilirsin çocuklar. Şişt, bak şuradan suyun için.
İç bakayım suyunu buradan. Hadi. Hadi bakayım. Ha, yeşillik yiyor orada. <laughs> Neyse. Bunların yeri arkadaşlar artık burada. Bunlar böyle kalacaklar bir saniye. Ben böyle bas, size basmadan. Lan dur lan dur. Dur peşimden gelme. Yeşillikleri de böyle burada dışarı çıkayım. Dur dur. Heh, baba çıktı, hemen bağırın. Hemen bağırın. Üçkağıtçılar sizi. <laughs> Maşallah arkadaşlar. Bunlar da böyle güzelce ne duracak burada. Ee, şöyle güzelce ne yaptım ki kafesini kapattım arkadaşlar. İki tarafını da şöyle buradan da göstereyim sizlere. Nasıl olmuş sizce? Ekmek, babam yine geldi. Civcivlere ekmek ıslattı. Şöyle göstereyim şuraları da size. Ee, güneşli hava gayet güzel. Şimdi bunlar da bağırıyor ama olsun. Böyle burada biraz takılsınlar. Akşam ben tekrardan kontrol edeceğim. Ee, bir sıkıntı falan olursa hemen bunları tekrardan içeri alacağım sizi çocuklar. Bak üşümeyin ha, tamam mı? Hemen geleceğim, hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Nasıl, siz de fikrinizi böyle aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Yanında çıkan videoya tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Şuradan da kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.